Dostlar selam, ben Emre Gözel. Bu videoda sizlere Facebook reklamlarında eğer yeniden pazarlama yapıyorsanız, retargeting yapıyorsanız bunu neden yanlış yaptığını sizlere ispatlayacağım ve bunu nasıl düzeltebilirsiniz ve bu yaptığınız yanlış sizlere nasıl bir sonuçlar açacak, bunu yapmazsanız neler olacak, nasıl bir senaryolar sizleri izleyecek, bunların detaylarını göstereceğim. Eğer Facebook reklamlarını kullanıyorsanız birazdan bahsedeceğim hatayı yapma olasılığınız çok yüksek. Vakit kaybetmeden videoya geçelim ve bu yaptığınız hatanın nasıl önüne geçebilirsiniz, bunları birlikte inceleyelim. Burada size YouTube kanalıma abone olun uyarısını yapacağımı düşünüyor olabilirsiniz. Evet, haklısınız. YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve eğer bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Son olarak sizler için oluşturmuş olduğum ve 1000 kişiye sınırlı olan reklam e-kitabımı almayı unutmayın. Bu e-kitabı reklamlarda başarılı olmakta güçlük çekenler ve reklamlarda başarılı olmaktan ziyade reklamları ilk defa oluşturanlar için nasıl başarılı reklam oluşturabilir, bunların hepsini içeriyor. Vakit kaybetmeden aşağıdaki linkten bu 1000 kişiyle sınırlı olan reklam şablonunu alın ve reklamlarınızı başarıya götürün arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak eğer reklam yayınlıyorsanız bu hatayı yapma olasılığınız çok yüksek dedik. Peki bunu neden dedik? Çünkü arkadaşlar bu ayarlama, birazdan sizlere göstereceğim retargeting yaparken yaptığımız bu ayarlamadaki bu kutucuk varsayılan olarak açıktır ve sizin bünyenizin dışında, sizin yapmış olduğunuz ayarlamaların dışında otomatik olarak her açtığınız aşamada, her hedefleme eklediğiniz aşamada otomatik olarak aktifleşecektir. Yani bu aşamada eğer sıcak kitleye bir reklam çıkıyorsanız bu aşamada, yani yeniden pazarlama yapıyorsanız bu hatayı %99'unuz yapıyor. Ve bu hatanın önüne geçmek ve bu hatanın ne olduğunu öğrenmek için şimdi panele geçelim ve panelden sizlere bu hatanı nereden önleyebileceğimizi ve bu hatanın ne olduğuna birlikte göz atalım. Panele geçiyoruz ve burası bildiğiniz üzere Facebook Business Manager'ın reklam yöneticisi alanı. Reklam yöneticisi alanından buradan sizinle birlikte bir reklam oluşturalım ve bizim hangi hatayı yapıyoruz? Hedefleme kısmında nasıl bir sorun bizlerin satışlarını, reklamlarımızı öldürmesine sebep oluyor? Gelin bunlara bir göz atalım. Gerçekten sizi bir amatör gibi gösterecek, sizin reklamlarınızın kalitesiz bir seviyede insanların karşısına çıkmasını sağlayacak bir hata arkadaşlar bu. Gelin daha da uzatmadan bu hatanın ne olduğuna beraber göz atalım. Öncelikle satışlar diyorum ve bir örnek kampanya oluşturalım arkadaşlar. Oluşturduğumuz kampanya içinden reklam seti alanına geliyoruz. Reklam seti alanına tıklayıp aşağı doğru iniyoruz ve arkadaşlar burada daha önceden özel hedef kitle belirlediğiniz hedef kitleleri buradan seçiyorsunuz. Ben bir tanesini seçeyim. Burası örnek hesabım ve bir tanesini seçtim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Advantage özel hedef kitlesi diye bir alan açıldı burada. Gördüğünüz üzere hemen özel hedef kitlelerinin altında bu alan açıldı. Bakın ne diyor bu aşamada? Gelin beraber okuyalım. Performansı geliştirebileceği noktalarda özel hedef kitlenizin dışındaki kişilere erişin. Yani bu ne demek? Ben burada bir özel hedef kitle belirledim.
Bir özel hedef kitle oluşturdum ve bu özel hedef kitlem için özel bir reklam çalışması yapacağım. Ama bu aşamada sadece o insanların özelinde, sadece o hedeflediğiniz insanların özelinde bir reklam çıkacaksanız eğer, Facebook bu özel hedef kitle butonunu açarak sizlere şunu diyor. Bakın ben burada senin hedef kitlenin dışına çıkabilirim. Bu bizlere ne gibi bir sorun yaratacak? Gelin bunları inceleyelim. Bu gerçekten çok büyük bir sorun arkadaşlar. Sizin reklamlarınızı amatör olarak gösterecek bir sorun. Gerçekten ilgisiz kitlelere, hiçbir şekilde işinize yaramayacak kitlelere reklamlarınızı göstermenize sebep olacak bir ayar. Bunun özellikle kesinlikle kapalı olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Burada bir anlaşalım. Şimdi ise neden bizim için bu reklamlarımızı kötüye götürecek bir araç, buna değinelim. Diyelim ki arkadaşlar siz sadece web sitenizi ziyaret eden insanların bir reklam, bir hediye etmek istiyorsunuz. Diyelim ki matematik özel ders hizmeti satıyorsunuz ve sizin o web sitenize gelen insanlara bir hediye sunmak istiyorsunuz. O sadece web sitenize gelen insanlara o hediyeyi sunacağınızdan dolayı, o sadece onlara özel bir hediye olacağından dolayı siz burada bu seçeneği işaretlerseniz bu seçmiş olduğunuz seçenek o web sitesine gelen insanların dışındaki kişilere de gösterecektir ve bu da şöyle bir soruna yol açacaktır. Bu reklamı gören kişiler karşısında bu ne diyor? Yani siz orada şöyle bir ifade kullanacaksınız. İşte o matematik kursuyla ilgili bilgiler vereceksiniz. İşte bildiğiniz o insanların anlayabileceği dilden konuşacaksınız ve daha önceden o insanların o web sitesini ziyaret etmiş ve o hediyeyi hak kazanmış olmalarını gerektirecek bir hediye olacak bu. Siz bu aşamada reklama çıktığınız zaman insanlara bu adam ne diyor be diye gelebilir. Çünkü siz orada daha önceden insanlar web sitenize gelmiş, ürün ya da hizmetinizle ilgili bilgi sahipler. Bilgi sahibi oldukları için bu reklamla onların karşısına çıktığınız zaman insanlar o reklamın özel hedef kitleniz şaşırmayacaktır. Ama burada bu kutucuğu işaretlerseniz bu hedef kitlenin, özel hedef kitlenin, yani sizin web sitenizin dışındaki kitlenin insanların karşısına çıkacağından dolayı bu reklamlar bu aşamada bu reklam bana ne anlatıyor, bu reklam ne ifade ediyor gibi bir soru işareti uyandırabilir arkadaşlar. Bu yüzden bu seçenek kesinlikle spesifik bir ürün, reklam, insanların yapmış olduğu harekete göre web sitesinde yapmış olduğu harekete göre ya da satın alma, diyelim ki sepete ekleme, bu gibi durumlarda hareket gösterenlere özel bir reklam çıkıyorsanız bu kutucuk kesinlikle kapalı olsun. Bir başka örnek verecek olursak, diyelim ki sepete ekleyenlere özel %25 indirim kuponu oluşturdunuz ve sadece web sitenizde sepete ekleme işlemini gerçekleştirenlere bu reklamı göstermek istiyorsunuz. Bu aşamada eğer bu kutucuğu işaretlerseniz ne olacak? Sizin sitenizde girmemiş insanlara bile bu reklamlar çıkabilecek. O yüzden bu aşamada eğer özel hedef kitle belirliyorsanız kesinlikle bu kutucuk kapalı olsun. Ve senaryoyu inceleyelim. Ben sizin web sitenize geldim. Ben sizin ürünlerinizle ilgilenen bir kitleyim, ilgilenen bir insanım. Ve geldim web sitesinde sepete ekleme butonuna bastım ve orada bıraktım gittim.
Daha sonra siz geldiniz ve buradan ayarlamalar yaparak özel hedef kitle oluşturdunuz ve özel hedef kitlede web sitemde benim ürünümü sepete ekleyenlere bir reklam çalışması yap ve bu reklam çalışmasının görselinde, reklam kreatifini de %25 indirim gibi bir şablon olarak tasarladınız ve reklamlara çıktınız. Reklamlara çıktığınızda ben o siteye girdiğimden dolayı, ben bu ürünü bildiğimden dolayı %25 indirimi gördüğüm zaman sıcak bir kitleyim. Daha önceden ürün ya da hizmetle ilgilenmişim. %25 indirim gördüğüm zaman o ürünle ilgili kafamda bir şeyler canlanacaktır. İşte ben bu ürünü sepete ekledim. Bu ürün gerçekten işime yarayacak ve indirim verildi. Bana gidip almalıyım yankısını uyandıracaktır. Ama siz burada soğuk kitleler, yani bu kutucuğu açarak, şuradaki kutucuğu açarak diğer kitlelere, insanların, hedef kitlenizin dışındaki insanlara bu reklamı gösterdiğiniz zaman ben sepete eklemedim, sepete ekleme bu ürünle, sepete ekleme ne alaka, %25 indirim ne alaka gibi bir soru işaretiyle karşılaşacaksınız ve gerçekten reklamlarınızın hem para israfını geçtim. Tabii ki para israfını yol açacaktır bu. Kesinlikle ama kesinlikle açacaktır hatta. Paranızı boşa harcayacaksınız çünkü çok ilgisiz kitlelere göstereceksiniz. Hem para israfının yanında ayrıca reklamınızın ya da firmanızın bir amatör gibi gözükmesine, firmanızın ucuz bir marka olarak gözükmesine yol açacaksınız bu aşamada. O yüzden eğer özel bir hedef kitleye, sıcak bir hedef kitleye reklamlarınızı çıkıyorsanız bu kutucuk kesinlikle kapalı olsun arkadaşlar. Eğer soğuk bir kitleye reklam çıkıyorsanız bu kutucuğu açabilirsiniz ve daha da fazla insana ulaşmasını isteyebilirsiniz. Ve son olarak sizlere uyarmam gereken konu, burada herhangi bir özel hedef kitle girdiğiniz zaman bakın arkadaşlar, burada şu anda bu aşamada tik açık, yani şu anda bu özellik açık ve ben bu özelliği kapatıyorum ve burada yeni bir reklam, yeni bir hedef kitle ekliyorum. Hedef kitle eklediğim zaman buradaki kutucuk bazı aşamalarda tekrardan aktifleşebiliyor arkadaşlar. Bu aşamada reklamınızın eğer bu kutucuğu komple kapatmak istiyorsanız ve yeni hedef kitleleri ekleyecekseniz bu kutucuğun kesinlikle kapalı olduğuna emin olun arkadaşlar. Bu kutucuk bazen aktifleşebiliyor, bu şekilde dönüşebiliyor. Yeni bir hedef kitle eklediğiniz zaman ya da yeni bir güncelleme yaptığınız zaman buna kesinlikle reklamlarda ayarlama yaptıktan sonra, burada görselinizi, metninizi belirledikten sonra en son bu aşamayı kontrol edin. Buraya gelerek bu aşamayı kontrol edin ve bu aşamanın kapalı olduğundan emin olun arkadaşlar. Bazen bu aşamada otomatikman kendisi açıyor. Çünkü bu aşamada otomatikman açmasının sebebi sizin daha çok para harcamanızı sağlamak, sizden daha fazla para koparabilmek arkadaşlar. Siz ne kadar çok daha fazla hedef kitleye gösterirseniz, yani performansta özel hedef kitlenizin dışındaki kişilere erişirseniz, bu aşamada ne kadar çok kitleye gösterirseniz reklamlarınızı o kadar çok ödeme yapacaksınız. O yüzden Facebook burayı otomatik olarak aktifleştirebiliyor. Buna dikkat edin ve reklamlarınızı çıkarken en son aşamada bunu kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim alacaklarım bu kadardı. Bu videoda retargeting yaparken, yani yeniden pazarlama yaparken reklamlarımızı öldürmemek için ve doğru bir şekilde profesyonel bir reklam gibi görünmek ve profesyonel bir sistemle reklamlarımızı çıkmak için nasıl bir ayarlamayın hatasına düşmeden bu aşamayı atlayabiliriz ve düzgün reklamlar çıkabiliriz konusunu inceledik arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak sizler için oluşturmuş olduğum ve 1000 kişiyle sınırlı olan reklam şablonumu aşağıdaki linke bıraktım. Bu aşağıdaki linkten sizleri reklamlarda sıfırdan reklamları kurmanıza ve reklamlarda başarılı olamıyorsanız reklamlarınızı başarılı bir seviyeye götürmenize yardımcı olacak olan 5 adımlık reklam şablonunu ücretsiz bir şekilde ilk 1000 kişiye erişimle alabilir ve reklamlarınızı başarıya götürebilirsiniz. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi geliştirmek ve reklam bütçenizi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.